Merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni video ile sizlerleyim. Arkadaşlar güzeller, güzel başarılı oyuncu Nizlan Atagül'den yeni görüntüler geldi. Ben de bu görüntüleri hemen kanalımda sizler için sunuyorum. Umarım videomu beğenirsiniz. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen. Umarım videonun sonuna kadar izlersiniz. Umarım videomu beğenirsiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun. Sizleri videoyla baş başa bırakıyorum. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın.